Bismillahirrahmanirrahim rahman bismillahirrahmanirrahim bismelidayt mecman çenallahıma yalvar ne muhteşem bir kelam onu tırmansın mevlâm bismillahirrahmanirrahim güzel şey bağlanır ona her şey surelerin başıdır ayetin nakışıdır Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Besmele büyük mana kuvvet verir insana hiç solmayan bir güldür uygundur her zamana Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Besmelesiz iş sakat, besmele bir hakikat Ruhumun gıdasıdır, cennette kat ve kat Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Cennetin anahtarı, onunla söner narı Üçürman kakarondan, Bal süt kem serpunarı, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Her derdin devasıdır, Neflerin aynasıdır, Görünür Allah ondan, Ruhların gıdasıdır, Bismillahirrahmanirrahim, çekmez meleğin O halleden her şeyin Yanık sesinle okul Her sabah bu sureyi Bismillahirrahmanirrahim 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 Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.